Evet, merhaba arkadaşlar. Yeni bir video ile karşınızdayız. 8. bölüm köklü sayılar soru çözümü. Her zaman olduğu gibi kanalımızı tanıtıyoruz. HD Matematik ve HD Duru Matematik. İkisi de bize ait kanal. İkisine de abone olmanızı rica ediyoruz. Bildirim zilini açmanızı, arkadaşlarınıza tavsiye etmenizi tavsiye ediyoruz. Evet arkadaşlar, videomuza başlıyoruz. Hadi bismillah. Evet arkadaşlar, sorularımıza başlıyoruz. Soru 1 arkadaşlar, 0 0 4, 0 0 9, 0 16 ve 0 0 1 kök içindeki sayılarda işleminin sonucu kaçtır diye soruyor. Arkadaşlar dikkat edin, çok basit bir yöntem söylüyorum. Normalde bunu şu şekilde yazarız. 4 bölü 100, işte 9 bölü 100 falan filan. O şekilde değil arkadaşlar. Bakın 3 basamaklı ve virgül birinci basamaklı olduğu için arkadaşlar bunu şu sıfırları görmeyelim. 4, 2 olarak çıkar. Evet arkadaşlar, devam ediyorum. Burada da arkadaşlar 3 olarak çıkar. Sonra arkadaşlar burası 4 olarak çıkar. Ve burası arkadaşlar 1 olarak çıkar. Topladığımızda arkadaşlar cevap ne yapıyor? 10 yapıyor. 10. Evet arkadaşlar, 10 yapıyor. Evet, 10 yapıyor. Ama arkadaşlar dikkat edin. Burada ben normalde 2 bölü 10 olarak çıkması gereken ifadeyi 10'u görmedim ve 2 olarak aldım. Demek ki arkadaşlar çıkan sayıyı 10'a böldüğümde cevabım ne olacak? 1 olacak. Çok dikkat edin arkadaşlar. Bu çok basit bir yöntem. Yani 4 bölü 100, 9 bölü 100, bunları kök içine al. 2 bölü 10, 3 bölü 10, 4 bölü 10, 1 bölü 10, 10 bölü 10 olacak ama uğraşmaya gerek yok arkadaşlar. Soruyu 2 saniyede çözersiniz. Evet, ikinci soru arkadaşlar, çok karşılaştığımız iç içe kökler sorusu. Dikkat arkadaşlar, bunun da çözümü çok basit. Hemen şuradan bir çizgi çiziyorum arkadaşlar. Bu kök dışına 4 olarak çıkıyor. Bir çizgi daha çiziyorum. 25 yapıyor. 5 olarak çıkar. Bir çizgi daha çiziyorum arkadaşlar. 16 yapıyor. 4 olarak çıkar. Bir çizgi daha çiziyorum. 49 yapıyor. 7 olarak çıkar. Cevabımız nedir arkadaşlar? 7'dir. Evet arkadaşlar, yine burada şuradaki sorunun tıpatıp aynısını düşüneceğiz. Arkadaşlar virgülleri görmeyin. 121, 144, 0, 49. Hemen şuraya yazıyorum arkadaşlar. 121 demek 11 demek. Bu da 12 demek. Toplayın arkadaşlar. Topladık. Bu da 7 demek arkadaşlar. Ne oldu arkadaşlar? 23 bölü 7. Olay bitmiştir.
Dikkat edin arkadaşlar. Burada niye 10'a bölmedik hocam diyeceksiniz. Arkadaşlar üst tarafı 10'a bölmedim. Alt tarafı da bölmedim. Adaleti sağladım. Matematik çok adaletli bir derstir. Olay bu kadar basit. Evet arkadaşlar, devam edelim. Arkadaşlar burası 3. dereceden olduğu için küpünü alıyorum. Ve her iki tarafın küpünü aldığımda yine adaleti sağlamış oluyorum. Görüyorsunuz, adalet bizim için önemli. Evet, şunlar birbirini götürür arkadaşlar. X artı 1 eşittir 8. X eşittir 7. Olay bitmiştir. Evet arkadaşlar, çok basit iki soruyla daha devam ediyorum. Evet, kök 50 demek arkadaşlar 5 kök 2 demek. Hocam nereden anlıyoruz? 5'in karesi 25, 2 ile çarp 50 arkadaşlar. Evet, bu 3 kök 2 demek. Arkadaşlar bu da 2 kök 2 demek. Yani bu soru şuna dönüştü. Kök 2'nin ne olduğunu, ne anlama geldiğini bilmeyen arkadaşlar olabilir arkadaşlar. 5 elma, 3 elma daha ne yapar? 8 elma. 2 elmayı yedim. Kaç elma kaldı arkadaşlar? 6 elma. Bitti, bu kadar. Arkadaşlar yine devam ediyoruz. Yine çok basit bir soru. Evet sevgili gençler, şu 2x olarak çıkar. Şu 3x olarak çıkar ve şu da 4x olarak çıkar. Arkadaşlar 7x'ten 4x çıkarsa ne olur arkadaşlar? 5x'ten 4x çıkarsa ne olur? X kalır. Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar 6 tane soruyu yaklaşık olarak 4,5-5 dakikada çözüyoruz. Kısa yollar, etkili yollardan bahsediyorum. Anlattığım taktikleri lütfen not edin. Evet arkadaşlar, özellikli sorularla devam ediyoruz. Bu yazdığımız soruların özellikleri var arkadaşlar. Bunları iyi analiz etmenizi istiyorum. Mesela arkadaşlar kök içinde iç içe devam eden 42 artı 42 artı 42. 7. soru ve 8. soruda ise arkadaşlar aynı, tıpatıp aynısı ama sadece eksi diyor. İki soruyu aynı anda çözeceğim ve cevapları hemen anlayacaksınız arkadaşlar. Arkadaşlar şu parantez içerisinde kök içerisindeki sayı ardışık iki sayının çarpımı olmak zorunda. Ardışık iki sayı hangisi arkadaşlar? 6'ya 7. Arkadaşlar dikkat edin. Bu da 6'ya 7. Ardışık iki sayı. Evet arkadaşlar.
Burada cevap 7'dir. Burada cevap 6'dır. Sebebi şudur arkadaşlar. Ardışık iki sayının çarpımı şeklinde yazdığımızda burası artı olduğu için büyük olan, burası eksi olduğu için küçük olan alınır. Evet, görüyorsunuz aynı anda iki soruyu çözdük. Evet arkadaşlar, bir başka kolay yöntem söylüyorum. Dikkat edin. Normalde ben şunu şu şekilde dağıtmam lazım arkadaşlar. Hemen dağıtalım. Evet, kök 3 ile kök 3'ü çarptığım zaman 3 arkadaşlar. Kök 3 ile artı 1'i çarparsam artı kök 3. Eksi 1'i yazarsam eksi kök 3. 1 çarparsam eksi 1. Ne oldu arkadaşlar? Bunlar gitti. 3'ten 1 çıktı. 2 şeklinde sonuca ulaştık. Peki hocam kısa yol söyleyecektiniz. O ne diye soracaksınız. Arkadaşlar dikkat edin. Baştakileri çarpıyorum. 3. Sondakileri çarpıyorum. Eksi 1 ve çıkartıyorum. Yani arkadaşlar biri eksi biri artı olan bu tür bir ifadeyle karşılaştığınızda çapraz çarpmaya gerek yok. Baştakileri ve sondakileri çarparsanız sonuca rahat bir şekilde ulaşırsınız. Evet, geldik 10. soruya. Arkadaşlar 7 dakikada 10 soru görüyorsunuz. Kuralları bilirseniz her şey çok basit. Evet arkadaşlar, şunun kuralını öğretmiştik. Neydi bunun kuralı arkadaşlar? Şuradaki sayıyı çarpım şeklinde yazacağım. Çarptığımda burayı, topladığımda burayı verecekti. Ve onu da sonra büyük olan öne gelecek şekilde yazacaktım. Eksi parantez. Aynı şekilde arkadaşlar 3'e 1. Bu sefer de ne yazacağım? Kök 3 eksi 1 yazacağım. Evet arkadaşlar dikkat dikkat, bakın buraya. Evet, kök 3 artı 1. Şu parantezi dağıtırsam eksi kök 3 artı 1. Şunlar gitti arkadaşlar. Cevap nedir? 2'dir. Evet sevgili gençler, devam ediyoruz. Bakın ne kadar basit sorular bunlar. Şuranın karesini alıyorum. Adaleti sağlamak için buranın da karesini alıyorum. Arkadaşlar şu kareyle şu kök gider. 2 artı kök x eşittir 9 olur. Şu 2'yi şu tarafa tak diye yollarsam kök x eşittir 7 olur. Yine adaletli bir şekilde her iki tarafın karesini alırsam arkadaşlar x eşittir 49 olur.
Evet arkadaşlar. Devam edelim. 12. soru arkadaşlar. 12. soruya geçmeden önce videomuzda görünmemiş olma ihtimaline karşılık şunu yazıyorum. X eşittir 49. Evet. Buraya geldiğimde de arkadaşlar ne demiştik? Dereceleri aynıysa ortak kök altında yazabilirim. Yani 2 eksi kök 3, 2 artı kök 3 şeklinde arkadaşlar. Arkadaşlar şurada ne anlattım ben size? Evet, onu uyguluyoruz. Çok güzel. Ne yapıyorum? Baştakileri çarpıyorum ve kıçtakileri, yani sondakileri çarpıyorum arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada ben Azerbaycan'da okuduğum için kıç Azerbaycan'da son demek veya da işte ayak demek. Şunu yaptığımız zaman ne oluyor arkadaşlar? 1 olarak karşımıza çıkıyor. Evet arkadaşlar, devam edelim. Yine öğrettiğimiz bir özelliği uygulayacağız arkadaşlar. 13. soruda ne demiştik? Şunları şu şekilde yazmam lazım. Peki o şekilde yazarken ne yapıyordum arkadaşım? Şurada görünmez 2 vardı. 2'nin karesi çarpı 2'nin 1'i diyeceğim. Bakın şurada da 1 var. Evet arkadaşlar, şuralarda da görünmez 2 olduğunu söylememe gerek yok bence. Çünkü daha önce söyledim. Evet, 4. dereceden arkadaşlar 2'nin 3. kuvveti 2 üzeri x'tir. Arkadaşlar şu 4'ü şunun altına gönderirsem 3 bölü 4 eşittir x olur. Evet, tabanlar eşitse üstler de eşit. X nedir arkadaşlar? 3 bölü 4'tür. Evet sevgili minikler, görüyorsunuz sorularımız çok basit. Öğrendiğimiz şeyleri uyguluyoruz sadece. Ama uygulama yapabilmemiz için öncelikle çok sağlam öğrenmiş olmamız lazım. Çok sağlam öğrenmek de arkadaşlar sürekli yazmayla olur. Yazmadan matematik öğrendim diyen adam ya üstün zekalıdır ya da yalan söylüyordur. Evet sevgili arkadaşlar, 14. soruyla devam ediyorum. 14. soruda anlatacağım özelliği arkadaşlar 19. soruda tekrar edeceğiz. Çok güzel öğrenmenizi rica ediyorum. Evet arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar bu tür soruda şu ikisinin ortasını bulacağız. Şu ikisinin ortasını bulacağız arkadaşlar. Dikkat. İkisinin ortası kaç arkadaşlar? 20 değil mi? O zaman şu şekilde yazıyorum. Dikkat. 20'den neyi çıkartırsam 15 olur?
5'i. Peki 20 ile neyi toplarsam 25 olur? 5'i ve artı 25. Evet arkadaşlar dikkat. Dikkat. Çok önemli bir şey söylüyorum. Biri eksi biri artı olduğunda ne yapıyorduk? Sadece şu baştakileri ve sondakileri çarpıyorduk. Çarpıyorum ama 400 yazmıyorum. Dikkat. 20'nin karesi eksi 5'in karesi artı 25 diyorum. Dikkat arkadaşlar, dikkat. Bak ne kadar basit bir soru olduğuna dikkat ediniz. Şu ikisi birbirini götürüyor. 20'nin karesi oluyor. Bunlar da birbirini götürüyor. Ve cevap ne? 20 oluyor arkadaşlar. Evet. Birinci soru mefta. İkinci soruyla devam ediyoruz. Yani 15. soru. Arkadaşlar A artı B'nin karesini alıyormuş gibi hareket yapıyorum. Birincinin karesi yani kök 7'nin karesi 7. İkincinin karesi yani 3'ün karesi kök 3'ün karesi 3. Artı diyorum 2 çarpı birinci çarpı ikinci eksi, bu da arkadaşlar nedir? 2 kök 21'dir. Şu iki ifadenin de çarpımının kök 21 olduğunu söylemeye gerek var. Ve söylüyorum da yani görüyorsunuz. Evet arkadaşlar şu ifadeyle şu ifade birbirini götürür. Geriye sadece şu iki sayı kalır ve toplamı nedir? 10'dur. Evet 16. soru arkadaşlar. Çözmeye çalışıp payda eşitleyen arkadaş varsa ona teessüf ediyorum. Aslında hiçbir şey etmiyorum ya, normal yani, ben de matematiği bilmesem ben de ilk yapacağım şey payda eşitlemektir. Ama size bir püf noktası söylüyorum arkadaşlar. Bu bir soru kalıbıdır. Çok karşılaşırsınız ve ilk yapmanız gereken şey doğrudan kök dışına çıkanları tespit etmek. Arkadaşlar kök dışına 1 bölü 4 ne olarak çıkar? 1 bölü 2. Bu da 1 bölü 3 olarak çıkar. Hepsi artı olduğu için arkadaşlar toplamam lazım. Eğer bunlardan bir tanesi eksi olsaydı çıkartmam gerekirdi. Evet arkadaşlar burayı 3 ile burayı 2 ile genişletirsek 5 bölü 6 olarak cevaba ulaşırız. Arkadaşlar taktikleri görüyorsunuz. Yani su içme rahatlığında sorular çözüyoruz. Evet alttaki soruyu ise sağlıklı bir insanın nefes alması rahatlığında çözeceğiz. Evet bakalım arkadaşlar.
Kök 2'yi aynen yazıyorum. 8 demek 2 kök 2 demek. 32 demek arkadaşlar 4 kök 2 demek. O da 2 üzeri x'miş. Değil mi arkadaşlar? Evet, dikkat. Arkadaşlar şu ikisini çarparsam 8, şu ikisini çarparsam 2 yapar. Yani şurayı çarptığım zaman arkadaşlar 16 kök 2 eşittir 2 üzeri x imiş. Evet arkadaşlar 16 kök 2. Arkadaşlar 16 demek 2'nin 4. kuvveti, kök 2 demek de 2'nin 1 bölü 2'si demek değil mi? Ve o da 2 üzeri neye eşit? X'e eşit. Arkadaşlar tabanlar eşitse üstler de eşittir. 2 kere 4 8, bir daha 9 bölü 2. Yani x'imiz neymiş arkadaşlar? 9 bölü 2 imiş. Evet arkadaşlar şuradaki soruya bir dikkat edelim. Bu soru tipini öğretmiştik biz size. Ne yapıyorduk arkadaşlar? Şunu 4 çarpı 2 şeklinde yazıyorduk. O zaman kök 4 artı kök 2. Şurası da arkadaşlar dikkat edin tam zıttı. Kök 4 eksi kök 2 bölü 2 diyeceğim arkadaşlar. Evet arkadaşlar dikkat. Şunlar birbirini götürdü. Bu 2 olarak çıkar. Bu da 2 olarak çıkar. Yani 4 bölü 2'den cevabımız nedir? 2'dir. Evet 14. soruyla 19. sorunun birbirinin tıpatıp aynısı olduğunu söylemiştik. Evet arkadaşlar ortası ne? 81. Yani 81'den ne çıkartırsam 80 olur? 1. 81'e ne eklersem 82 olur? 1. Evet artı 1 diyorum. Kök içerisinde olduğu için bu şekilde yapıyorum. Evet 81'in karesi eksi 1'in karesi artı 1 demekti bu. Şunlar birbirini götürüyor. Kök içinde 81'in karesi. Kökler de birbirini götürdü. Cevabımız ne? 81. Evet arkadaşlar kısa yolunu söylüyorum birinci sorunun. Bakın soru kalıbı bu. Ezberleyebilirsiniz. Matematikte ezber yoktur falan filan diyenler bence yanılıyor. Matematiğin %50'si ezberdir. Geri kalanı işlem yeteneğidir. Arkadaşlar soru kalıbını ezberleyin. Şu ikisinin arası cevaptır. Bitti. Yani uzun uzun soru çözmenize gerek yok. Evet arkadaşlar son 4 soru ve son 3 dakika. Videolarımız 20 dakikayı geçmesin diye uğraşıyoruz arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar son 3 soruyu nasıl çözeceğimizi hemen size söylüyorum.
Evet arkadaşlar dikkat. Şu şekilde yapıyorum. 3'ü buraya yazıyorum. Sonra şöyle ve şöyle yapıyorum arkadaşlar. 20 demek 27 demek 3'ün 3'ü demek. Şunu şu kökün içine alırken şu 2'yi üstüne konduruyordum arkadaşlar. Dikkat. Arkadaşlar bu 4. dereceden oluyor bakın. Eğer ben 3'ünü alt alta yazacak olursam köklerin, zaten şurada bir 3'ün karesi çarpı 3'ün 3'ü var. Evet arkadaşlar şunu alırken burası ikisinin çarpımı 4. derece olduğu için 3'ün 4'ü şeklinde yazarım. 3'ün 4'ü şeklinde yazarım arkadaşlar. Bakın 2, 2, 2. Yani 8. dereceden 3'ün 9. kuvveti eşittir 3 üzeri x'miş. Bunu bunun altına indirirsem 3 üzeri 9 bölü 8 eşittir 3 üzeri x. Tabanlar eşitse üstler de eşittir muhabbetinden dolayı cevabımız nedir arkadaşlar? 9 bölü 8'dir. Evet, bir sonraki soruya geçiyorum. Arkadaşlar dikkat, şurada 2 olması gerektiğini öğretmiştik biz size. Bunu 2 olabilmesi için 2 ile genişletiyorum. Yani kök 2 ile çarparsam arkadaşlar şu şekli alır. Eksi kök 2 ile çarparsam 2 kök 5 şeklini alır. Sonra arkadaşlar bunu ne yapıyorum? 5'e 1 diye ayırıyorum. Yani kök 5 artı 1 eksi parantez kök 5 eksi 1. Eksiyi dağıtırsam arkadaşlar kök 5'ler birbirini götürür. Ne oldu? 2. Arkadaşlar 2 ama cevap 2 değil. Ben ne yaptım? Kök 2 ile çarpmıştım. Kök 2 ile tekrar böleceğim ve kökten kurtaracağım. Yani 2 kök 2 bölü 2'den cevabımız nedir? Kök 2'dir. Evet arkadaşlar. Daha önce size şunu demiştik. Şunun karesini al, şunun karesini al demiştik. Evet arkadaşlar bu şekilde de yapabilirsiniz ama şunu da yapabilirsiniz. Mesela şurada 2 var değil mi? Evet. O zaman 3 üzeri x artı 1 bölü 2 eşittir 3 üzeri 3 yapabilirsiniz. O zaman x artı 1 bölü 2 eşittir 3 bölü 1. O zaman x artı 1 eşittir 6, x eşittir 5 olur. Arkadaşlar kısa kesiyorum. Şu videoyu soruyu hatırlayan var mı diye yazdım. Ne yapıyordum? Sadece kök